Evet arkadaşlar, bir önceki videomuzda kapımızı takmıştık yerine. Ama tabi şurayı almamız gerekiyor çünkü metal payı var. Sadece burayı alacağız. Bu şekilde biraz yontacağız ki kapımız kolay kapansın. Önceden bu kapıların her şeyi hazır verirlerdi ama this time they are not doing this, they are not doing this. Mike.
Yeah.
O her şeyi artık yavaş yavaş kendiniz monte yapmaya başlayacaksınız. Hayat ona dönüyor. Ama iyi ki YouTube var. Everything you can see on YouTube. <laughs>
Mm.
Eğer kapınız kapanmıyorsa bu şekilde yontmanız gerekir arkadaşlar. Biraz yontacağız. Ondan sonra we can try.
Just.
Evet. Kapımız oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir önceki videomuzda montayı nasıl yaptığımızı gördünüz. Şimdi de nasıl kapattığımızı gördünüz kendiniz. Bakın. Güzel şekilde oturdu. Tabii kilitli bir şey var. Gördüğünüz gibi kapımız güzel kilitlendi. Bazen böyle kilitlerde sorun çıkabiliyor. Diğer videomuzda nasıl açacağını göstereyim size. Teşekkürler, iyi günler.